Biraz sonra aklıma gelir tekrar şey yaparız.
Tamam. Birazdan ona giriş
Aha.
Jesus'un Jesus'un stilini anlatıyordun sanırım.
yapacağız.
Stilini anlatıyor.
Evet.
Oyuncu seçme stili ama. O kıyafet stili veya hayal yaşam stili.
Evet, öyle bir, bir şeyler söylüyordun.
Oyun.
Ee, gelir aklına birazdan ben sorularla.
Aklımda aklımda.
Ha, o zaman hadi anlat unutmadan.
Devam edelim mi yani öyle?
Evet, evet.
Jesus'la devam edelim.
Aynen Jesus.
Kopamıyoruz Jesus'tan. Yani Jesus'un oyuncu tercihlerine bakıyoruz. Yani sezon başında hep işler iyi giderken ya çok güzel ondan faydalanıyor, bundan faydalanıyor diyorduk. Şimdi bazı çocuklar var. Böyle yetişkin on beş, on altı, on yedi yaşındaki kız çocuklarını görüyorum. Akşamdan kıyafetlerini hazırlıyorlar böyle hani yarın bunu giyeyim, şunu yapayım. Anlatabildim mi?
Kombin.
Evet, kombin yapıyor ama hedefe göre veya şeye göre bu planlanan bir şey değil. O gün canı ne istiyorsa. Jesus'un da şu andaki oyuncu tercihlerine bakıyorum. Ya sanki Mehmet biraz önce bahsettiğim konu burada da karşıma çıkıyor. Jesus'un bir Fener Türkiye'ye hem futbol aklını hem yaşam aklını paylaşacak bir insan yok yanında diyorum. Bak bunu altını çizerek söylüyorum. Bunlar gün yüzüne bugün inkar da etseler veya duyarsız da kalsalar bir gün gün yüzüne çıkar. Bir röportajında çıkar veya eski bir Fenerbahçeli futbolcu bugün o kadroda olan daha sonra eski diye nitelendireceğimiz bir Fenerbahçeli futbolcu bunları anlatabilir. Fenerbahçe'nin Türk tak- oynayacağı takımlarıyla ilgili analizleriyle de ilgili sıkıntılar var diye düşünüyorum. Kimle oynarsa oynasın kafasında ya bugün bununla başlarım, buna bir şans vereyim, ötekine, yani oyun müdahaleleri veya teknik adam büyük dokunuşları göremiyoruz. İsmi kadar büyük değil. Hareketleri, bak en önemli cümleyi söylüyorum burada. Jesus'un ismi kadar icraatları büyük değil. İsmi daha büyük.
Ben ek yapayım. Güzel bir noktaya değindim. Ben bu konuya da kafa yoruyorum Ozan abi. Şöyle. Ligdeki son şampiyonların hepsini irdeliyorum. Hep iyi teknik heyet. Şimdi Abdullah Avcı'yı Şenol Güneş'le Fatih Terim'le elbette kıyaslayamayız ama Abdullah Avcı'yı ben şu anlamda Türkiye'de bir numara derim. En iyi teknik heyet yani şu anlamda. Hı hı. Yardımcıların hepsi bugün Süper Lig'de gayet takım çalıştırıyor ki bu sene bence Ümraniye Spor'dan yeni ayrılmış Recep Hoca müthiş işler yaptı. O da. Şimdi dönelim Sergen Yalçın diyoruz. Çağdaş Atan vardı. Kayserispor'da gayet güzel çalışıyor. Yine Murat Şahin yıllarca zaten kader birliği yapmışlardı. Okan Hoca son hafta Gomis olayının patlak verme sebebi kırk beşteki Barış Alper değişikliği dört yardımcısıyla oturup değerlendirip e, ikinci yarı iki bir öndeyiz. Kontratak futbolu olabilir. Barış Alper'le başlayalım. Teknik heyet çok önemli. Şenol Güneş Bayram Bektaş istedi. Bayram Bektaş bu sezon Samsunspor'la başladı. Yani ben pekala Samsunspor'la çalıştım.
Evet.
Sonuçta lige çıkacağı da belli. Lig kafayı oynayacağı belli. Yani bakarsak kalibre olarak iyi bir yardımcı hoca seçti. Birinci ligde şampiyonla oynayan bir takımın teknik direktörünü görevden ayrılmış. Boştaydı. Yanına yardımcı olarak aldı. Daha öncesini hatırlıyorum Tamer Tuna. Fatih Terim eleştirilerimin sebebidir benim. Fatih Hoca'nın ben teknik heyetinin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Sebebini de şöyle izah edeyim. Yani Fatih Terim ayrıldıktan sonra bir tek Selçuk İnan iyi kötü Kasımpaşa denemesi var. Umarım daha da devam eder.
Onun dışında
Diğer teknik adamlar işte Levent Şahin iki alt ligde. Tam biraz gönüllü bağ var İskenderun'la vesaire. Kulübeler, ekipler önemli. Ligimizin dinamikleri bilmesi önemli.
Ya belki de işte o Giresunspor maçı Ozan abi bir hafta öncesi, yani daha doğrusu Fenerbahçe pazartesi Sivas'ta oynadı. Cumartesi Giresun'da, pazartesi Sivas maçı zaten sinyaller verilmişti. Takımda yorgunluk var, fauller agresif oluyor, kart çıkıyor. Bir, bir önceki Sivas maçında on kişi oynadı Fenerbahçe. Sonra Giresun maçında on kişi oynadı, Giresun döndü. Serdar Aziz'in iki bireysel hatası. Ya da şu, ya ekipte biri olacak. Ya şimdi şimdiden söylemek kolay belki ama ya Serdar Aziz'in yerine Samet olmaz. Serdar Aziz'in yerine Samet olur, nasıl olur? Bedavaya alırsın, boşa çıkar al. dört milyon euro verip değecek bir stoper değil. Senin zaten artı üç denkleminde Altay Ferdi ile bir şekilde ön tarafta İrfan Can, Emre Mor artı üçün var zaten. Gider dört milyon euro yabancı stoper bulursun. dört milyon euroya
Ya Samet'e dört milyon vereceğine git eski K yerine altı milyon al geriye.
mesela örnek veriyorum tabii. O yüzden e, Ozan abininkine e, dediğine katılıyorum. Jesus ismine hiç itirazım yok ama bence kulübede bir yerli ligimizi bilen bir e, teknik adam olabilirdi. Bir de şu var, ben Jesus'un Fenerbahçe'sine şöyle çok itiraz etmiyorum. Galatasaray çok anormal puan topladı Ozan abi. Şu an yani Galatasaray'ın son şampiyonluğu Melike altmış dokuz puan, otuz dört haftalık lig maratonu var.
Evet.
Ee, şu yetmiş puana benim bildiğim yirmi dokuz maçta ulaştı.
Evet.
Yani puan ortalaması çok yüksek. Ama neye e, varacağım? Jesus'un oynattığı futbol, tempolu, atlet bir futbol. Ben biraz Daum dönemindeki Fenerbahçe'ye benzetiyorum iki bin dört iki bin altı ama o takımda Van Hooijdonk, Alex, e, Luciano, Appiah, yani böyle nasıl diyeyim C V'si e, çok A sınıf oyuncu vardı. Bu takımda A sınıf oyuncu yok bir de. Hep aynı örneği veriyorum. Galatasaray'da önem sıralasak Sergio Oliveira'yı ilk beşe koymayız. Fenerbahçe'de bence Sergio Oliveira gibi oyuncu yok.
Yok. Doğru söylüyorsun.
Bu arada Serdar Sarıdağ'dan mesaj geldi. Bizi taksiden dinliyorlarmış.
Ben de çok dinlerim arabada.
Diyor ki Ozan Zeybek'le Mehmet Özcan'ı özlemiştik. Çok güzel yayın oluyor. Ee, taksici Metin Ozan Zeybek hayranıymış.
Ben de Serdar Sarıdağ hayranıyım. <laughs>
<laughs> Selam. Bu arada Serdar Sarıdağ şu anda çok fit.
Öyle mi?
Spora başladı.
Hı.
Bunu da yokken de söyleyeyim. Hep buradayken söylüyorum. Ee, bayağı böyle hocayla çalışıyor. Ee, <clears throat> azimle bakalım yani neler olacak.
İzmir'in sokaklarında görmüşler onu.
Bir before after olacak.
Melike, İzmir'in sokaklarında görmüşler Serdar Sarıdağ'ı.
Serdar Sarıdağ. Ne ara gitti İzmir'e?
Evet. Ne ara gittiyse ben de bilmiyorum. Haberimiz hiç yok.
Serdar Sarıdağ yarın gece, yani bu gece oldu, beraberiz herhalde.
İzmir'le ilgili bir, bir İzmir'le ilgili bir bilgi paylaşayım. Göztepe şu an playoff potasında. Dilerim gelir. Çok güzel stat atmosferi. E, Hatayspor yeni sezonda maçlarını Akhisar'ın olduğu yer olabilir. Akhisar çünkü iki alt lige düştü. O tesislerle bir görüşmeler. İzmir o tarafta bir devam etme niyeti var. E, Melike, onu söyleyelim yeni sezon için.
Hmm.
Yani bana da çok böyle güvendiğim birisinden duyduğum için e, bir de Akhisar'ın durumu da ortada.
İlk defa duydum böyle bir şey. Evet, evet.
Evet.
E, o kadar Süper Lig, Avrupa Ligi, Türkiye Kupası bir anda iki üç basamak düştü. Akhisar'ın tesisini ve stadını kullanma durumu var yeni sezon için. Bunu oyuncular da çok kolay kolay hayır demez.
Önemli bilgi.
Ben Rodallega'yı hatırlarım mesela, İzmir'de yaşayıp gayet Akhisar'da oynuyordu. Hatta ben
Zaten deplasmanlara gidildiği zaman da İzmir'de kalıyor futbolcular genelde Akhisar maçlarında öyle oluyordu değil mi?
tabii Lopez vardı mesela. Ben ona sormuştum niye Akhisar'da oynuyorsun? Daha iyi takımda ben çok mutluyum burada İzmir'de yaşamaktan dolayı deyip cevaplar genelde öyle oluyordu Akhisar oyuncu. O da zaten Akhisar'ın biraz başarısını özetliyordu.
Evet. Şimdi biraz soru cevap yapalım sonra devam edeceğiz.
Jesus'tan çıkma aklımda bir şey var.
Jesus'tayım şu an zaten.
Şey söylemek istiyorum. Mehmet anlattı ya işte teknik adamların analizlerini yaptı ya.
Buyurunuz.
Jesus'la ilgili sezon başı ve bugüne geldiğimizde şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Bir erkek bir kız tanışıyor. Flört başlıyor. Nişan dönemi olabilir. Oturuyorlar bir restoranda. Başka biri gelip adamın o bayana bir terbiyesizlik yapsa adam onun için canını verebilir. Anlatabiliyor muyum? Aşk yeni başlamış, hararetli, her şeyi yapabilir. Sezon başını anlatıyorum şu anda Jesus'la ilgili. Fenerbahçe taraftarı aşık. Jesus için her şeyi yapabilir. Bunları yapabilir. Yıllar geçiyor, ilerliyor, ilişki devam etmiyor. Bu adam iş adamı. O kadından kurtulabilmek için üç beş milyon dolar para veren, evlilik bitiren ilişkiler bile var. Doğru mu? Fenerbahçe taraftarı şu anda Jesus'la bunu yaşamaya başladı. Sezon başında canını verebilirdi. Onun için yani bunu tabiri caizse şey olarak anlatıyorum, anlaşılması kolay olsun diye. Adam vururdu onun için. Ama bugün ondan kurtulmak için para verir. Bu ilişkinin o son hareket bir daha düzeltilme noktasına gelmez diye düşünmüyorum.
O hareketi hiç konuşmadık Melike bu arada. Konuşmaya gerek de yok.
Evet evet.
Ben en kızdığım şey maç bittikten sonra taraftar protesto eder. Nerede edecek? Özel hayatında markette mi edecek?
Evet maç sırasında
Restoranda mı edecek? Statta tribünde edecek de protesto. Ee, ve yani sonuç kabul edilecek bir sonuç değil Fenerbahçe açısından.
kesinlikle.
Taraftarın psikolojisini çok iyi anlayabiliyorum. Yani ben yoksa Altay'a üzülüyordum.
Ben bir
Yani günah keçisi olmasında.
ben de Ankara Gücü maçında da taraftarı biraz hani e, maç içinde tepki gösterdikleri için taraftara kızmıştım ama haklısın.
Peki, peki oradan kim çekiyor?
Mert Hakan.
Hayır. Arda on sekiz yaşındaki çocuk gidip savunma işini o yapıyor.
Arda.
Anlatabildim mi? Bu şey geçerliliğini kaybetti benim gözümde.
Daha doğrusu Mert Hakan şey tepkisi veriyor. Gerek yoktu demeye getiriyor.
Evet, evet, evet.
Arda tam aksine tamam hocam.
Evet.
Yani e, artık e, bunu Yusuf Kenan da burada çok söylüyor. Yani bu taraftara kızılacak bir e, durumu geçti Fenerbahçe'de. Taraftarın aslında ne yapsa e, hakkıdır noktasına geldi herkes. Çünkü
Galatasaray'da var ya of Tudor'a falan neler yapılıyordu.
tribünleri dolduruyorlar, her türlü desteği veriyorlar ama e, karşılığında o mutlu sonu göremediler.
<laughs> Maçı oynanırken daha. Mancini'nin ben hatırlıyorum Melike maç oynanırken tamam gideceğim demişti. Böyle reaksiyonla istifa istifa.
Evet.